Geliyor yavşak.
Tek mi kardeş?
Ee.
Gelsin.
Gel gel. Geç, geç, geç lan, geç.
Ne oldu Necip?
Müdürü postaladım.
Saldırak mı diyor?
Dur, dur, dur bir. Arkadaşlar da gelecek. Hepimize beraber rehin alıp öyle başlarsınız.
Berto onu rehin al. Gardiyanlardan önce Yahyalar gelirse ilk önce Necip'e kıyacaksın kardeş.
Abi bana bir güvenin ya.
Lan konuşma lan. Sana ne güvenecek amına koyayım? Geç. Anan seni şeytandan üç gün önce doğurmuş oğlum.
Bak Mahmut, gardiyanlara bir şey olmasın. Onlar bize canlı lazım.
Sen nasıl istersen abi. Ama destur ver, o Necip'i parçalayayım.
Olmaz. Onlarla başka hesaplarımız var.
Eyvallah abi, başım üstüne.
Ama baktın bizi tezgaha düşürdü. Hiçbirimiz dönemedik. Sen de o namussuzlara koğuşundan canlı çıkarma kardeş.
O iş bende baba. Size tezgah kursun, onun kellesini alırım.
Eyvallah Mahmut. Sağ olasın.
Allah'a emanet olun abi. Kendinize dikkat edin.
Eyvallah.
Uğurlar olsun.
Ne oluyor amına koyayım? Hepsi yol aldı gitti.
Başlıyoruz işte oğlum.
Necip topu gelmedi daha.
Ya siktir et be yüzü ya. Kim bilir götünü saklamak için nereye gitmiştir. Boş ver ya. Biz kendi işimizi kendimiz hallederiz. Siktir et.
Abi bu icraattan sonra bu yine siktime de bu kadar güvenmeyeceğim.
Oğlum ne yapacağım? Adam okumuş memur olmuş. Ama götünü kollamayacak da sen ben mi kollayacağız? Siktir et, boş ver lan. Biz bu işi çözeceğiz inşallah. Abi koçum.
Hadi baba hadi.
Hadi sallanma yürüsene.
Yürü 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 yürü. Geç. Yürü lan. Al Mahmut. Bunlar bir süre misafirin olacak. Geç.
Bak hele.
Geç geç.
Biz gelmezsek bunların eti senin gemi itlerin olsun ha.
Siz kafanızı yormayın kardeş. Sağ salim gidin, gelin inşallah.
İnşallah abi. İnşallah.
Abi.
Kaşmerler sizi. Öyle filan etmesi değil oğlum.
Sakin ol Mahmut. Bizim seninle bir işimiz yok.
Senin benimle işin yok da benim seninle işim var kahpe. Yiğitlik yapıyordunuz oğlum.
Bize zarar vermeyeceklerine söz verdiler.
Dua edin. Sağ salim gidip gelsinler. Yoksa sizi götünüzden işleteceğim lan.